Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve bihi nesta'in. Sevgili arkadaşlar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif'in sizlere, bizlere, bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselam'a ve bütün insanlığa hayır, huzur, afiyet, bereket getirmesini niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz bu hafta sizinle inşallah hatırladığınız gibi geçen hafta bizler 536 ve 37. sayfada yer alan ve Nisa 40. Ayeti bağlamında zikredilen Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen bir kıyamette, ahirette Cenab-ı Hakk'ın görünmesiyle ilgili bir rivayet vardı. O mesele üzerinde biraz konuşmuştuk ve ilgili rivayeti beraber ele almıştık. Nasip olursa inşallah bugün ise değerli arkadaşlar Nisa suresi 41. arkadaşlar, Nisa suresi 41. ayeti bağlamında zikredilen bir rivayet var. Akabinde ise Nisa 97. ayet-i kerimesi var ve hemen sonrasında ise değerli arkadaşlar aynı bağlamda yine Nisa suresi 163. ayet bağlamında zikredilen rivayetler var. İnşallah beraber bugün bu hususları veyahut da bu rivayetleri irdelemeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet, şurayı bir tekrar ayarlamaya çalışıyorum. Sevgili arkadaşlar, bir saniye. Evet. Neyse değerli arkadaşlar. Biz buradan devam etmeye çalışalım. Ekran ayarlarını yapmaya çalışıyorum. Evet. An Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu teala anhu kâle kâle li nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar bu rivayeti okumadan önce ayet-i kerimeyi hemen zikredelim. Kavluhu Teala azze ve celle fe keyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Değerli arkadaşlar, ayetin devamını da sizin için okuyayım. Ve ci'nâ bike ala haulâi şehîdâ.
Yani fekeyfe nasıl olacak? Yani halleri, durumları kimin? Yani burada inkarcılar veyahut da münafıklar kastedilmiş olabilir. Ne olacak? Hangi, ne zaman yani bunların durumu, hali nice olacak? İzâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Her bir ümmet için bir şahit getirdiğimizde ve ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîdâ, seni de bunlara şahit olarak, yani bu insanlara şahit olarak gösterdiğimizde, getirdiğimizde bunların hali nice olacak, durumları nasıl olacak? İşte ayet-i kerime arkadaşlar bu. An Abdullah İbni Mes'udin radıyallahu teala anhu, İbni Mesud'dan rivayet edilmektedir ki Allah kendisinden razı olsun. Kâle şöyle demiştir. Kâle li Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, diyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz bana şöyle emretti, buyurdu. İkra aleyye, bana oku. Yani Kur'an'ı, vahyi bana oku. Tabi bu duruma muhtemelen İbn Mesud şaşırmış olmalı ki şöyle diyor. Kultu dedi, diyor ki ben şöyle dedim. Ekra'u, yani akra'u aleyke ve aleyke unzile. Yani burada ekra'u manasında. Yani ben mi sana okuyacağım ya Resulallah? Ve aleyke, bu vav haliyedir arkadaşlar burada. Yani şu durumdaki ve aleyke unzile. Yani Kur'an sana nazil olduğu halde ben mi sana okuyacağım? Yani vahiy zaten sana inmiş. Yani tabiri caizse ne haddime? Ben nasıl oluyor da Allah'ın peygamberine, kendisine vahyedilen, vahiy gelen bir peygambere ben ona vahyi okuyabilirim? Diyor ki kale, Peygamber Efendimiz şöyle dedi, şöyle buyurdu. Fe inni, ben uhibbu en esma'ahu min gayri. Ben onu, yani Kur'an'ı kendim dışından, başkasından işitmeyi seviyorum. Yani bundan hoşnut oluyorum. Yani Kur'an'ı başkasından dinlediği zaman Peygamber Efendimiz bundan mutluluk duyduğunu, sevinç duyduğunu ifade ediyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Allah'ın peygamberi dahi ilahi sözleri başka birisinden duyduğunda bir lezzet, bir hoşnutluk hissediyorsa, kuşkusuz bizler de Kur'an-ı Kerim'i dinlediğimizde mesrur olmalıyız, sevinçli olmalıyız ve Kur'an'ın emri biliyorsunuz, Kur'an okunduğu zaman وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kur'an okunduğu zaman susunuz, ona kulak veriniz. Umulur ki yani ondan öğüt alırsınız.
Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Mesud'dan böyle bir talepte bulunuyor. Diyor ki İbn Mesud, فَقَرَأْتُ عَلَيْهِ سُورَةً Nisa, ve diyor ki ben Nisa suresini okumaya başladım. Yani başlangıç demek ki Nisa suresinin belki de başından itibaren veyahut da o gün inen ayetler hangileri ise, demek ki arkadaşlar bu çok net, şunu da söyleyelim. Bakınız, Sureten Nisa diyorsa, Sureten Nisa diyorsa İbn Mesud, demek ki sure isimleri Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde biliniyor. Yani ismi verilmiş. Farklı isimler olabilir. Bir surenin birçok ismi olabilir arkadaşlar. Ama sahabe-i kiram hangi surenin ne isimle anıldığını veyahut da Peygamber Efendimiz tarafından zikredildiğini biliyor. Bu konuda bir bilgi sahibi, malumat sahibi. Ve diyor ki ben okumaya fakara'tu aleyhi, Hazreti Peygamber Efendimiz'e okudum. Sureten Nisa, Nisa suresini, hatta belagtu, ta ki ben şuraya ulaşana kadar. Hangi ayeti kerime? Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Yani onların durumu nasıl olacak? Her ümmet için bir şahit getirdiğimizde ve ve ci'nâ bike alâ haulâi şehida, ve seni de bunlara şahit kıldığımızda onların hali, durumu nasıl olacak? Yani Nisa suresi 41. ayeti kerimeye kadar diyor ki ben okudum. Diyor ki kâle, Hazreti Peygamber Efendimiz bana şöyle emretti. Emsik, dur, dur. Bazı farklı rivayetlerde bu daha farklı bir şekilde de zikredilmiş olabiliyor. Ama yani bu genel olarak mana aynı. Yani bekle, dur, biz sükut et. Emsik, dur diyor Peygamber Efendimiz, yeter yani. Diyor ki Hazreti İbn Mesud diyor ki feiza, ben yani baktım ki feiza aynahu tezrifani arkadaşlar, tezrifan. Yani diyor ki bir de baktım ki Peygamber Efendimizin iki gözünden yaşlar akıyor. İki gözünden yaş akıyor. Şimdi burada arkadaşlar dolayısıyla Hazreti Peygamber Efendimiz muhtemelen yani burada dur demesi neyden dolayı olabilir? Yani okunan ayet-i kerimeleri tefekkür etmesinden, ve kalben müteessir olmasından dolayı artık duygusal olarak belli bir noktaya, kırılma noktası, artık gözlerinden yaşlar akıyor ve belki de takip edemiyor, yani üzerinde artık tefekkür edemiyor, orada durması lazım. Duygusal bir an yaşanıyor ve orada ona dur diyor, artık burada dur diyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bu hali bizim için bir örnektir açıkçası. Yani bizler de ilahi sözleri duyduğumuzda onu derinlemesine onun üzerine düşünmemiz icap ediyor ve hem ruhen, kalben, zihnen onu takip etmemiz gerekiyor ve kuşkusuz o ilahi sözlerden etkilenmemiz zaten olacaktır. Bunun aksini düşünmek de söz konusu değil. Eğer tefekkür, tedebbür ve teslimiyetle, içtenlikle bir takip edişimiz söz konusuysa elbette ki bizler de bu ilahi sözlerden değerli arkadaşlar müteessir olacağız. Diğer bir ayeti kerimeye arkadaşlar bizler geçelim. Bu sefer Nisa suresi 97. ayeti kerime arkadaşlar. Şimdi burada ise Estaizu billah İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim. Devamı da şöyle. Kâlû fîme kuntum. Kâlû kunna mustad'afîne fil ard. Kâlû elem tekun ardullâhi vâsi'ah fetuhâcirû fîhâ feulâike me'vâhum cehennem ve sâet mesîrâ arkadaşlar. Burada genel olarak bu ayeti kerime kimler hakkında nazil olduğu hususunda farklı bilgiler tefsirlerde bulunsa da daha çok Müslüman olduğunu beyan ettiği halde Mekke'de bazı kesimler, bazı insanlar ben de Müslüman oldum, müminim, Allah'a iman ettim, İslamiyet'e, İslam dinine iman ettim dediği halde maalesef hicret sırasında çeşitli nedenlerden dolayı, bahanelerden dolayı öyle söyleyeyim, Peygamber Efendimizle birlikte hicret etmemişlerdir ve Mekke'de kalmışlar. Dolayısıyla Mekke'de kaldıkları sürede zaten İslamiyetlerini açıkça beyan edemedikleri gibi İsteseler de istemeseler de bir şekliyle müşriklerin yanında kalmaya mecbur kalmışlar. Ebu Cehil'le beraber özellikle arkadaşlar hareket etme zorunda kalmışlardır. Dolayısıyla yani küçük hesaplar, daha doğrusu yani burada bir ufuk, bir basiret yetersizliğini ben açıkçası görüyorum. Evet, iman olmasına rağmen, mümin olmalarına rağmen maalesef işte küçük hesaplar, çıkarlar yüzünden bulundukları ortamı terk edememişler ve Hazreti Peygamberle birlikte Medine'ye hicret edememişlerdir. Ve daha sonra biliyorsunuz hicretten kısa bir süre sonra, 2 yıl sonra Bedir Savaşı'nda malumunuz Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında ciddi bir savaş cereyan ediyor. Ve daha önce işte bahsettiğimiz bu kişiler, yani Mekke'de kalmak zorunda kalan veyahut da işte kendi iradeleriyle kalan bu kişiler her ne kadar daha önceleri Müslüman olduklarını söyleseler de Ebu Cehil'le birlikte savaşa katılmak zorunda kalmışlar ve onlardan bazıları arkadaşlar öldürülmüşler. Yani Müslümanların oklarına hedef olmuşlar ve hem bu dünyalarını hem de öteki dünyalarını ne yapmışlardır? Heder etmişlerdir. Dolayısıyla maalesef yani hem bu dünyada hem de ahirette ziyana uğrayanlardan olmuşlardır arkadaşlar. İşte ayet-i kerime şöyle arkadaşlar ifade buyuruyor. Şüphesiz innellezine tevaffahumul melaiketu, yani meleklerin canlarını aldıkları o kişiler. İşte dolayısıyla onlar kendilerine yazık ettiler. Zalimi enfusihim. Onlar ne yaptılar? Kendilerine zulmettiler. Yani dolayısıyla aslında kendilerine en büyük zararları kendilerine oldu arkadaşlar. İşte meleklerin canlarını aldığı o kimseler, işte kimler onlar? Kendilerine zulmedenler. Melekler onlara şöyle derler. Ne durumdaydınız? Yani niye siz hicret etmediniz? Ve onlar diyorlar ki kunna mustad'afine.
fil ard. Bizler yeryüzünde yani işte zayıf kimselerdik, yani güçsüz kimselerdik, yani imkanımız yoktu tabiri caizse, yani biz gidemiyorduk. Dolayısıyla kalu, bu sefer melekler onlara şöyle cevap veriyor. Elem tekun ardullahi vasiaten. Allah'ın yani yeri, Allah'ın toprağı, Allah'ın işte bu yeryüzü vasi'a, geniş değil miydi? Yani siz niye terk etmediniz? Sizin için yeterince yer, mülk yok muydu? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, hiçbir makul şeyleri yoktur. Bahaneleri kabul edilmiyor burada ve melekler bunlar vefat ettiklerindeki muhtemelen ölüm meleği Azrail veyahut da işte onların canını alan melek kimse. Dolayısıyla onların yüzlerine ve arkalarına ne yapıyorlar? Vuruyorlar arkadaşlar. Bazıları işte bu ölüm esnasında bunlara vurdukları söyleniyor. Bazıları da haşre, yani işte haşir meydanına, hesap meydanına bunlar sevk edildikleri zaman bunlara bu azap verildiği söylenmektedir arkadaşlar. İşte An İbni Abbas'in radıyallahu teala anhuma, Hazreti İbni Abbas'tan rivayet edilmektedir ki Allah ondan ve babası Abbas'tan razı olsun, Hazreti Abbas'tan. Enne nasen minel müslimine, Müslümanlardan bazı insanlar, kânû ma'al müşrikine, müşriklerle beraber olmuşlardı. Yani demek ki Mekke'de onlarla beraber kalmışlardı. Çünkü hicret etmediler. Hicret emri geldiğinde dolayısıyla istisnasız bütün Müslümanların peygamberle birlikte Medine'ye hicret etmesi gerekiyor ve bahanesiz, yani geçerli bir mazereti olmayanlar dışında kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde davranmayanlar büyük bir günah işledikleri açıkça beyan edilmektedir. Bunlar işte ne diyor? Yukeffirune sevadehum. Ne yaptılar? Yani onların sayılarını artırdılar. Yani sevat burada yani işte adetlerini, yani uzaktan insanlar her birisi bir siyahlık, bir nokta gibi düşünün. Yani dolayısıyla saflarında kalarak onların adetlerini, tabiri caizse görüntülerini ne yaptılar? Çoğalttılar, artırdılar. Hangi dönemde? Ala ahdi Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde, yani o dönemde işte Hatta yani hicretten hemen sonra hicret sırasında bu durum yaşanıyor ve ye'ti sehmu diyor ki oklar geliyordu. Feyurma bihi, o oklarla ne yapılıyorlardı? Onlar da ona hedef oluyorlardı. Yani Müslüman, daha önce Müslüman oldukları halde müşriklerle beraber kalanlar ve bu sayede müşriklerin görüntülerine katkı sunanlar ne daha Peygamber Efendimiz döneminde, daha hayattayken Peygamber Efendimiz yani bu vahiy dönemi sırasında olan bir meseledir bu. Ye'ti sehmu, yani savaş sırasındaki bu Bedir Savaşı'dır arkadaşlar. Oklar gelirdi. Ye'ti sehmu, yani okların hedefine maruz kalırlardı. Feyurma bihi, ve onlara isabet ederdi. Feyusibu ahadahum, ve onlardan birisine isabet ederdi. Feyaktuluhu, ve o oktan dolayı da o kişi ne yapardı? Ölürdü, yaşamını yitirirdi. Dolayısıyla ister istekli olsun, isteksiz olsun, yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış kişilerle beraber olduğunuz zaman hem bu dünyanız hem de ahiretiniz heba olur, Allah korusun. Dolayısıyla gerçekten burada bizim için çok önemli dersler var bu hadis-i şerifte. Yani küçük hesaplar yaparak efendim zamanında uygun kararlar vermeyerek, yani gerçekçi kararlar vermeyerek, dolayısıyla bazen teslimiyet esastır. Yani hele hele Hazreti Peygamber Efendimiz gibi bir insan, bir Nebi Muhterem, Resul-i Ekrem, Allah'ın izniyle hicret emri gelmişse ve o onunla birlikte ashab, diğerleri hicret ediyorsa, çeşitli bahanelerle efendim imkanım yoktur, ya şudur budur diye hicret etmemek kesinlikle ve kesinlikle telafisi mümkün olmayacak büyük bir hatadır. Ve bunun cezası hem bu dünyada hem de diğer dünyada maalesef ödemek zorunda kalıyorlar. İnnellezîne tevaffâhumul melâike. İşte bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti indirdi. Fe enzelallahu azze ve celle. İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu. Arkadaşlar kusura bakmayın, buradan gözükmüyor.
İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu zalimi enfusihim. İşte o kişilerden bahsediliyor arkadaşlar. Kendilerine yazık eden o kişiler, melekler onların canlarını aldıklarında işte onlara siz niye böyle yaptınız dediklerinde işte yeryüzünde gücümüz yoktu, takatimiz yoktu, imkanımız yoktu falan, ondan dolayı biz hicret etmedik. İşte Allah ardullahi vasi'a, yani yer mi yok, başka yere yurt mu yoktu, niye gitmediniz diye cevap veriliyor arkadaşlar. Az önce herhalde burada tam görüntü gözükmedi arkadaşlar. Tekrar buradan okuyayım. An İbn Abbas enne nâse minel müslimîne kânû ma'al müşrikîn. Müşriklerle beraber olan Müslümanlardan bazı insanlar yukethirûne sevâdehum, onların görüntülerine, sayılarına katkıda bulundular. Ala ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde ye'tis sehmu ve oklar ye'tis sehmu, yani oklara maruz kaldılar. Fe yurma bihi, onlara isabet hedef fe yurma bihi, yani onlara da atıldı. Dolayısıyla neticede karşı tarafta, karşı safta bulundukları için kaçınılmaz bir şekilde o okların hedefine kesinlikle maruz kalmışlardır arkadaşlar. Fe yusibu ahadehum, ve onlardan birine bir ok isabet ettiğinde onu öldürüyordu. İşte dolayısıyla bunun üzerine bu kişilerin durumu hakkında bu ayet-i kerimenin indiği rivayet edilmektedir. Arkadaşlar hemen sonraki sayfaya geçelim inşallah. Kavluhu Teala Azze ve Celle İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin arkadaşlar. Burada ise Nisa suresi 163. ayeti kerime ile ilgili efendim bir ayeti kerime var ve bununla ilgili bir rivayet var arkadaşlar. Ta ki ila kavlihi ve Yunus ve Harun ve Süleyman. Yani inna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi. Yani sana vahyettiğimiz gibi Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere ve İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onun soyundan gelenlere, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a, Süleyman'a vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Ve ateyna Davud'e zebura ve Davud'a da Zebur'u verdik. Bu ayet-i kerime ile ilgili bir rivayet var arkadaşlar. An Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu, Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edilmektedir ki Peygamber Efendimiz'den Hazreti Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Men kâle ene hayrun min Yunus'e, men kim ki şöyle derse ene ben. Buradaki kişinin kendisi değil, yani bir Müslüman veyahut da bir kişi Peygamber Efendimiz'i kastederek efendim benim hayrun min Yunus'e, Yunus'tan, Yunus bin Metta'dan daha hayırlı olduğumu söylerse fakat kezebe, yalan söylemiştir arkadaşlar. Şimdi burada bu meseleyle ilgili biraz birkaç kelam etmek istiyorum arkadaşlar. Yani demek istediğim bu rivayetle ilgili farklı şeyler var, şerhler var. Yani burada Hazreti Peygamber Efendimiz yani fazilet noktasında kendisinin Hazreti Yunus'tan daha üstün olmadığı anlamı ilk etapta anlaşılıyor. Fakat bazılarına göre ise burada yani peygamberlik noktayı nazarında yani ben Yunus'tan daha hayırlı değilim. Çünkü o da Allah'ın bir peygamberidir. Dolayısıyla arkadaşlar bazı rivayetler var. Mesela işte Yahudilerden bir adam mesela Peygamber Efendimiz'e şikayete geliyor. İşte bir Müslümanı kastederek diyor ki bu adam bana tokat attı diyor. Hazreti Peygamber Efendimiz sen niye bu adama tokat attın diye soru sorunca işte ya Resulallah işte kıyamette ilk kim diriltilecek, işte en efdal peygamber kimdir gibi sorular soruldu. Ben de onlar Hazreti Musa dediler. Ben de işte sizin isminizi zikrettim. Ben de dayanamadım, öfkeme yenildim ve adama bir tokat attım diyor. Yani burada anlaşılıyor ki yani mesele şudur. Yani Peygamber Efendimizin faziletini, onun üstünlüğünden bahsedilirken diğer peygamberi tenkis etmemek, onun şerefine, onun o işte o kıymetine halel getirmeyecek bir söylem geliştirmek lazım. Yani haşa Peygamber Efendimiz işte çok değerlidir derken onlar değersizdir manası çıkmamalıdır. Buradaki itiraz Peygamber Efendimizin itirazı anladığımız kadarıyla burayadır. Yani siz benim daha hayırlı olduğumu söylerken Yunus'un haşa hayırsız olduğunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Eğer böyle diyorsanız yalan, kim böyle diyorsa yalan etmiştir. Çünkü o da hayırlı, o da hayırlı bir insandı, o da Allah'ın peygamberiydi ve vahiy ile mükellef bir nebiydi. Ve yine Hz. Nuh'la ilgili de durum aynı şekilde, bununla ilgili mesela rivayetler var. İşte en hayırlı, yani bu kainatta en hayırlı kimdir?
diye şey yapılıyor. Hayrul berri. Evrende en hayırlı kişi kimdir? Birileri işte Hazreti Peygamber Efendimiz'i kastederek şey yapıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki yok, önce Hazreti İbrahim'dir. Bir rivayette öyle. Başka bir rivayette işte mesela Hazreti Nuh'la ilgili şeyler de bilgiler de var. Dolayısıyla arkadaşlar mesele şudur. Bir, yani Kur'an-ı Kerim'de bu la nufarriku beyne ahadin, mesela onların hiçbirisi arasında fark koymayız derken mesele şudur. Yani Cenab-ı Hak nübüvvet noktayı nazarında hepsine de vahyetmiştir. Hepsi de hak peygamberdir. Burada hiçbir ayrım yoktur. Yani bizler nasıl ki Hazreti Peygamber Efendimizin Allah'tan vahiy aldığına inanıyorsak aynı şekilde Adem Aleyhisselam'dan tutun isimleri Kur'an'da zikredilen 25 peygamber dışında da diğer işte ismini bilmediğimiz ve bazı rivayetlere göre 124 bin peygamberin de Allah'tan vahiy aldığına iman ediyoruz ve bu noktada hiçbirisi diğerinden üstün değildir, farklı değildir. Yani farksız. Fakat üstünlük yani hangi konudadır? Daha çok işte verilen mucizelerle ilgili. Mesela Allah'ın işte Cenab-ı Hak'la konuşma ikramına mazhar olmuş olanlarla alakalıdır. Dolayısıyla burada bir üstünlük söz konusu olabilir. Ama bu üstünlük diğerlerinin haşa noksanlığına sebep olabilecek bir üstünlük değildir. Bizim anladığımız kadarıyla burada zikredilen husus da arkadaşlar budur. Evet, sizleri de çok fazla yormak istemiyorum. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ma'asselame.